Doktorun Oyunu'nun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Umur Akın, Efe Yamanlar'la birlikte sezon öncesi son programımızı yapıyoruz. Sezon başlamak üzere. Biz de ne yapalım, ne edelim, nasıl bir program yapalım derken ligdeki amcaları, tırnak içinde amcaları bir konuşalım dedik. O yüzden LeBron James, Stephen Curry ve James Harden'ı ele alacağız amcalar olarak. Çünkü Efe şey ya, bu parka gelip hani orada bir efsane takım vardır. O dayılar gibi oynayacaklarını düşünüyoruz. Hoş geldin diyelim sana.
Ee, hoş bulduk abi. Bu amcaların en büyük ortak özelliği hepsinin Pasifik kenarında olması. Yani onlar emeklilik öncesi, e, hatta emekli olmadan önce sahil kenarına yerleşmişler. Oradan devam edecekler gibi duruyor.
Or- oradaki grup da çok karışık. Bu şimdi aynı e, bölümde olmaları daha fazla birlikte maç yapmalarına neden oluyor.
Evet. Tabii.
E, birlikte e, bu ikiliyi, üçlüyü çok daha fazla göreceğiz gibi bu sezon. Şimdi LeBron James'le başlayalım. E, LeBron James'i zaten e, hemen her program bir anıyoruz. Çünkü özellikle son Decision e, reklamından sonra, evet.
<laughs> Rezaletinden.
Şimdi LeBron James sakat başlayacak. E, detayları senden alırız ama yine bir yaşlı hastalığına tutulmuş, siyatik olmuş kendisi. LeBron James de küçümsemeye başladık. Hayat kurt kocayınca.
Yapacak bir şey yok. Öyle oluyor.
<laughs> Ne, ne, ne diyorsun LeBron James'in bu sezonu hakkında? Sence Doncic'le uyumu nasıl olacak? Lakers'a etkisi nasıl olacak? Biraz senden dinleyelim.
Abi öncelikle ben LeBron'dan sıkıldım. Neden sıkıldım biliyor musun? Yani e, gerçekten yirmi üç yıldır hayatımızda hani e, ben LeBron'u ilk tanıdığımda on yaşında bir çocuktum. Halen daha tanımaya devam ediyorum. E, işin şakası bir kenara, LeBron'un kariyerindeki nadir sakatlıklardan biri bu siyatik ağrıları ama ya bununla ilgili şöyle bir şey okudum. Okudum değil de aslında e, detaylarda buldum diyeyim. E, LeBron'un yaz aylarında bir inanılmaz e, antrenmanlarını kendi Instagram'ından paylaşıyordu. Ve hani şimdi siyatik e, belli bir noktayı da e, anlayabildiğimiz için yani illa tıp canavarı olmamıza gerek yok. Bana biraz tuhaf geldi ama LeBron kariyerinde ilk defa normal açılış e, döneminde olmayacak.
Hı hı.
Bu da aslında LeBron'un kariyerinde bir ilk ki sağlıklı bir adam yani e, diğer
Müthiş. Yani tıp literatürüne geçen bir adam.
aynen öyle. Diğer süperstarlara baktığımızda, uzun yıllar oynayan süperstarlara baktığımızda LeBron onlardan çok ayrışıyor. Tabii çok etkili olacak ve e, hani şey diyen de var. Abi LeBron sakatken Lakers'ı izleyecek ve belki bir takas hamlesi, takas isteği de gelebilir e, gibi bir <clears throat> orada bir teori de var.
Evet, şimdi bu dedikodu dönüyor.
Dönüyor, dönmeye de devam edecek bence.
Ee, şimdi Lakers sözleşmeyi de uzatmadı biliyorsun.
Şimdi bunu aslında konuşmamız gerek. Sence LeBron James gerçekten böyle bir şey yapıyor, takım biraz gözlemleyip son bir ihtimali kovalamak adına belki Cleveland vesaire gibi bir dönüş, e, bir, bir şey yapar mı sence?
Ya takımı gözlemlemek bana çok saçma geliyor. Yani LeBron şu an LeBron gibi bir basketbol e, zekası ve LeBron gibi bir basketbol figürü bu Lakers'ın üç aşağı beş yukarı ne yapıp ne yapamayacağını zaten biliyordur. E, Yani takımı gözlemlemek dediği şu, <clears throat> aslında size ben gözdağı veriyorum. Siz bana kontrat önermediniz. Ben de sizi böyle biraz kelle koltuk e, sezona başlatıyorum demek. Başka bir şey değil bence.
Biraz heyecanlanın, gerilin de. Yani.
Aynen öyle yani LeBron takımı gözetleyecekmiş. Bak sen şu Allah'ın işine yani hani takımın neyini gözetleyeceksin? Zaten oyuncular belli, verebileceklerin, alabilecekleri belli. Hani o tamamen işin böyle biraz e, ya şey ne diyeyim?
Tam bir pasif agresif o LeBron James'ten bekleyeceğimiz bir davranış.
Evet, pasif agresif şey yani.
Doğru söylüyorsun. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi aslında yaşlı amcaların takımlarından bahsediyoruz ama orada ligin en genç, en büyük süper yıldızlarından biri var Los Angeles Lakers'ta, Doncic'te.
Hı hı. Evet.
E, Doncic'ten bahsediyoruz. Sence onların uyumu sezona LeBron James döndükten sonra, yani Los Angeles'ın e, ihtimalleri nasıl? Sence oyun planı nasıl olacak? Biliyorsun geçen sene inanılmaz bir pivot sorunu vardı yani aslında. Şimdi DeAndre Ayton'u aldılar. Sence onun katkısı nasıl olur? Biraz da böyle takımı LeBron ekseninden değerlendirelim.
Ee, şöyle abi, Lakers geçen sezonki sorunlarına <clears throat> yüzde yüz çözümler bularak bu sezona başlamıyor.
Hı hı.
Çünkü ellerinde zaten sıkışmış bir kadro vardı ve hani DeAndre Ayton alabilecekleri uzunlar arasında ismi en iyi olandı. Ee, ve hani ben DeAndre Ayton'un LeBron ve Doncic'in yanında belli bir seviye atlayabileceğini düşünüyorum. Zaten oraya beni koysan beni de seviye atlatır adamlar yani öyle basketbolcular. Ee, ama yine de tabii ki de çok kusurlu bir isim. Ee, şut sorununu çözdükleri muamma. Yani e, halen daha yetenek paketinde sorun var. Evet, LeBron, e, Doncic ve Austin Reaves inanılmaz bir yetenek paketi sunsa bile şut anlamında bu adamlar şutör oyuncularla oynamadıkları sürece kendi hücum, özellikle hücumlarında bir e, eksen kayması oluyor.
Uyumluluk problemi var orada. Dorian Smith de gitti şimdi.
Çünkü gitti.
O da böyle bir eksiklik yaratacak orada.
O konuda Lakers'ın bence bildiği bir şey var. Yani e, ben Luka Doncic'in olduğu bir takımdan kolay kolay normalde gönderileceğini düşünmüyordum. Bence orada Lakers'ın bildiği bir şey var.
Sakatlıkla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorsun.
Evet, bence sakatlıkla ilgili bir şey var. E, ben şöyle söyleyeyim abi. Ben Doncic'ten e, bu sezon sağlıklı kaldığı takdirde M V P'de ilk üç bekliyorum.
Bu zaten yani genel kamuoyunun da beklentisi, N B A kamuoyunun da beklentisi.
Hı hı.
İlk üçte olacağı, zaten Doncic ve S J'nin yine orada olacağı sakatlık olmasa düşünülüyor. Ee, fiziksel olarak da çok iyi giriyor.
Çok iyi.
Ama ya şu soruyu hala geçen seneden de biraz gördük. LeBron ikinci adam olacak, Doncic bir.
yüzde yüz.
Şimdi buradaki bu döngüyü nasıl yönetebilecekler? LeBron pasifize edilebilecek birisi değil. Çünkü gelmiş geçmiş en büyük oyunculardan birisi.
Hı hı.
Bu probleme, ya bu bir problem midir? Aslında oradan başlayalım.
Ee, şöyle bence LeBron'un sezonu Şubat ayında başlayacak.
Hmm.
Yani LeBron hem mental anlamda hem de taktik anlamında kendini Şubat'a kadar biraz böyle e, dışlanmış, dışlanmış gösterecek, eforunu kontrol edecek.
Eforunu da kontrol etmek için.
E, belki çok acele etmeyecek geri dönmek için. O tabii Lakers'ın gidişatına ve sezon başlangıcına da çok bağlı bir şey.
Hı hı.
E, ve bu noktada Luka Doncic çok ciddi bir yük e, taşıyacak. Onu söylemek lazım. Yani Austin Reaves tabii ki de e, olması çok büyük bir şans. Ama ben Lakers'ın başladığı kadroyla sezonu bitireceğini düşünmüyorum. Ya ben Lakers'ın Şubat ayında artık dayanamayıp ya yok böyle olmayacak bu iş deyip Austin Reaves temelli bir e, paketle saldırgan bir e, tavırda olacağını düşünüyorum ve kime saldırabilir diye düşündüğümüzde o zamana kadar sezonun getirdiği, bize getirdiği noktada böyle mutsuz olan falan bir yıldız olursa e,
Mesela aklına kim geliyor?
of of mutsuz ya.
Giannis, Giannis'e ne dersin?
Giannis geliyor ama ya Giannis bence Milwaukee'de kalmayacak günün sonunda ama Giannis'i almak için Lakers'ın elinde yeterli parça yok.
Hı hı. Peki, evet. O zaman oyunu oynayamıyorsun.
Ya şöyle birinci turları falan var ama Milwaukee artık elinden Giannis'i çıkartırken çok hard bir paket isteyecektir ya. Yani Lakers'ın paketi yetmeyebilir oraya.
Hı, evet, yetmeyebilir.
Şöyle olabilir. E, Sacramento olabilir.
Hı.
Sacramento çünkü biliyorsun deliler ordusu yani e, hani her şey var ama hiçbir şey yok. Öyle beş tane top versen hepsi ayrı ayrı oynayabilecek isimler.
Evet, beş tane top lazım.
O yüzden bak Sacramento'ya falan böyle bir gidilebilir. Ee, hani şimdiden onu da söyleyeyim ama Lakers'ın ben başladığı kadroyla bitireceğini düşünmüyorum. Çok kısa şu birer cümleyle Lakers sezonunu şimdilik özetleyeyim. Diye öyle bir, bir şey yapalım istersen. Doncic M V P'yi oynar.
Hı hı.
LeBron her an çok tuhaf hareketler yapabilir. Ama Lakers genelde Batı'da ilk dört ben zor olduğunu düşünüyorum.
Yani o zaman playoff'ta çok iddialı da görmüyorsun.
Şu an için <clears throat> yani Lakers şu an
Şu anki kadroyu düşünmek zorundayız tabii.
şampiyonluk adayı ama en düşük. Yani on aday varsa şampiyonluk için Lakers dokuzuncu, sekizinci falandır.
En düşük adaylardan. Bence zaten Lakers'ın e, gelecek stratejisi de öyle. Yani Doncic'i alıp onun ekseninde birkaç sene içinde e, şampiyonluk adayı bir takım kurmak üzerine olacak.
Hı hı. Bence öyle söylediler zaten.
Evet. E, evet.
Bir de yeni bir sahipleri var.
Yeni bir sahip var. Takım, LeBron James gidecek yani. En azından bırakacak.
Bence bence gidecek.
Yani bırakacağını <laughs> düşünüyoruz. Emin emin olamamakla birlikte.
Seneye Cleveland'da bırakır.
Evet. Yani mesela bu sene LeBron James işte en iyi gelişme gösteren <laughs> oyuncu ödülü falan alabilir yani.
Bu şey dişi çıktı. Yeniden dişi çıktı hesabı.
<laughs> Diş, evet. Benim babaannemin öyleydi, sonradan diş çıkmaya başlamıştı gerçekten. Ee, peki şimdi son e, LeBron James amcamızla ilgili şu soruyu da sormak istiyorum. Sence hangi takımdan emekli olacak?
Ben dedim ya Cleveland.
Kesin mi diyorsun? Peki bunun nasıl bir etkisi olacak N B A'de?
Hani başlangıç noktasına geri dön. Arada bir şampiyonluk için bir daha geri dön. İyi bir hikaye mi sence?
Değil. Ben şöyle söyleyeyim abi. Bence Cleveland şu an LeBron'u istiyordur. Yani Cleveland, Le- LeBron Cleveland'a gitse şu an Cleveland bayağı bir e, kademe atlar.
İhtiyacı var diyorsun.
Ama karşılığında Lakers'ın isteyeceklerini düşününce onlar da girmez bu top.
Tabii canı yanar.
Yoksa ben hemen Jarrett Allen'ı falan alırım oradan.
Bu arada Jarrett Allen Lakers'a da çok yarayacak bir, yani Doncic'le evet smaç basan ve potanın bekçiliğini yapan birisi müthiş olacaktır.
Bomba. Cup diye oturur yani.
Gerçekten orijinal bir takas.
Ya Batı finali olur öyle söyleyeyim.
<laughs> Olur, olur.
Neyse.
Ee, o zaman ikinci amcamıza geçiyorum. Stephen Curry'e, Chef Curry'e geçiyorum. Şimdi istatistiklerine baktım. Geçen sezon yüzde otuz dokuzla üçlük atmış ve bayağı Stephen Curry'nin sezonlar arasındaki en başarısız sezonlardan birisi. Yani olağanüstü bir adamdan bahsediyoruz. Olağanüstü bir liderden, böyle çok da sıra dışı bir liderden, belki biraz böyle Tim Duncan'a falan benzetebiliriz eskilerden. Ee, yirmi dört buçuk sayıyla bitirmiş. Yine o çekim etkisini yaratabilecek mi sence? Nasıl gidecek onun bu sezonu?
Ya çok iyi bir benzetme yaptım bence. Stephen Curry şu an günümüz N B A'inde Tim Duncan'a benzeyen nadir liderlerden biri. Yani mesela şimdi LeBron'u konuştuk. LeBron e, mikser gibi adam yani. LeBron'u bir yere koy, on dakika sonra herkes birbirine düşman kalkar masada. Stephen Curry'de tam tersi, herkes gayet dost canlısı. Herkes birbirine evet, düşmanlar, küsler barışır.
Düşmanlar barışır.
Bir bayram havasında yoluna devam eder. Ama e, bunun karşılığını aldığına ben inanıyorum ya. Bak e, burada güzel bir ayrım var abi. Sen de adamı LeBron'da sordun ya işte bir daha Cleveland'a dönse ne olur şöyle böyle diye.
Hı hı.
N B A'de bir takımla özdeşleşmiş, yani onların o loyalty dediği sadakat üzerine kurulu hikayelerin işte böyle çok güzel örnekleri de var.
Hı hı.
Bunlardan biri de Stephen Curry. Şimdi Stephen Curry ortalığı karıştıran, böyle sürekli bir şey isteyen, bana bunu yapmıyorsunuz falan diyen bir adam hiçbir zaman olmadı. Ama abi Stephen Curry'nin bu sezona geldiğinde Warriors yönetimi onu bir kez daha şampiyonluk adayı olarak buraya çıkarttı mı?
Evet.
Bu kadar abi.
Gerçekten inanılmaz bir şey.
Bu kadar yani. Warriors da şunu demedi abi, bu adam belki iki sene içinde bırakacak, biz gelecek on beş yılı düşünelim demedi. Gittiler Butler'ı aldılar.
Evet.
Gittiler bu sezon işte Horford'u aldılar. Yani bir şekilde Stephen Curry'nin bu e, pozitif yaklaşımına Golden State Warriors'ın da yaklaşımı aynı şekilde oldu. Şimdi e, diyebilirsin ki ya Lakers LeBron'a biraz üçkağıt yapmıyor mu? Evet yapıyor. Lakers Doncic'i buldu, LeBron'u salladı gibi gözüküyor.
Hı hı. Tabii ikinci plana pabucunu dama attı.
Pabucunu dama attı ama Golden State öyle değil. Bunun da sebebi şu. Tamamen o sadakat. Yani LeBron kariyerini full Lakers'a geçirseydi muhtemelen Lakers'a yapacaktı.
Evet ya bu.
Çünkü şunu çok iyi hatırlıyorum ben. Kobe Bryant'a son iki sezonu için elli milyon dolar verdiler o zamanlar.
Hı hı.
Ligin en yüksek kontratlarından biriydi. Sordular ya niye verdiniz, bu adam zor yürüyor. Vefa.
O bir Kobe.
O bir LeBron.
Kobe böyle veda eder.
Evet. Kobe'nin böyle veda etmesi lazım.
E şimdi e, o sebebi de yirmi yıl boyunca aynı takımda oynamış olmasıydı. Yani LeBron bazen buralarda takımların kendini çok e, ön plana almadığını düşünüyor ama abi öbür tarafta da şimdi Tim Duncan'a Spurs neler yaptı?
Dirk Nowitzki ya.
Dirk Nowitzki'ye neler yaptı? E neden abi? yirmi yıl oynadı bu adamlar.
yirmi yıl oynadı ve bir tane şampiyonluğu getirmek için canlarını hani dişine taktılar gerçekten.
Aynen öyle. Yani e, bir tane şampiyonluk gelmesi için adam üç sezon ligin dibini yedi mesela.
Evet evet gerçekten öyle.
Şimdi sen her e, sezon şampiyonluğa oynadın doğru. Ama üç farklı takımda oynadın.
Ya N B A tarihinin en iyi şutör, şutör gardından bahsediyoruz. Ve mesela şeyi hatırlıyorum ben. Jordan Poole'un parladığı dönemde yedekten gelmeyi kabul etmek.
Hı hı.
Yani mesela çok mütevazı, çok olağanüstü bir hikaye geliyor bana. Ee, ve bir oyuncunun e, büyümesine destek olmak gerçekten liderliğin parçalarından birisi bence.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Stuttgart dedin, Michael Jordan sevenler bizi var ya dayak manyağı yaparlar.
Oraya bir virgül koyayım ben. Evet. N B A'nin en iyi şutörü ve guardlarından birisi diyerek düzelteyim.
<laughs>
Çok iyi ki uyardın.
Vallahi şu sağ tarafımdan biri gelir beni gırtlaklayıverir yani.
Evet evet. O oradayken demeseydim iyiydi.
Daha iyi olurdu.
Evet. Peki şimdi e, şimdi geçen sene e, Curry yine işte playoff'ta Houston'ı elediler yedi maçlık bir seride. Sonra sakatlandı. Belki orada e, Minnesota'yla da başa baş bir oyun oynayacaklardı.
Kesin.
E, sakatlığından dolayı hemen de takımın en kilit oyuncusu olduğu için düşüyorlar. Bu sene bir şans görüyor musun? Şimdi onlar da böyle şey gibi emekliler tekrar işe başlar. Al Horford'u aldılar. Geçen <laughs> sene Butler'ı aldılar. Biraz böyle kağıt üstünde muhteşem görünüyorlar. Oyun akılları çok ileride ama yirmi beş dakika görüyorum ben onların sahada kalma süresi.
Abi şöyle Golden State'in bu sezonki en büyük sorunu sağlık. Onun dışında bir şey yok. Yani Golden State geçen sene de bence iyi bir performans sergiledi. Dediğin gibi ben Stephen Curry sakatlanmasaydı Minnesota'yı geçeceklerini düşünüyordum.
Beklenenin ötesindeydi bence.
Yani bir batı, batı finali olacaktı orada ki hani böyle bir takımda batı finali yapmak ya zaten inanılmaz bir iş. Yani e, da, bayağı da zorluk da çektiler.
Hı hı.
O yüzden ben bu sezon Golden State'in e, bayağı ciddi ciddi böyle çok tehlikeli, çok böyle karşılaşmak istemeyeceğiniz bir takım olduğunu düşünüyorum ama onlar için de diğer işte yaşlı veteran e, yıldızlara sahip takımlarda olduğu gibi en büyük sorun ne? Sağlık. Yani Stephen Curry ne kadar ayakta kalacak, Jimmy Butler ne kadar ayakta kalacak, Draymond Green ne kadar ayakta kalacak bunları göreceğiz. Keza Horford'u aldılar. Ee, bir tek şöyle bir nokta var. Bu sezon e, Golden State'in şeyi çok iyi. Rotasyonu iyi.
Evet, derin bir kadrosu var. Steve Kerr de şeyi seviyor.
Güvenebilecekleri isimler var.
O derinliği bir değerlendirme sezonu içinde.
Kuminga'ya bir hareket yaptılar. Hani akıllı ol bak sen yani tamam iyi hoş çocuksun ama biz de Golden State'iz dediler.
Biz de Golden State'iz.
Yani Golden State gerçekten iyi bir süreçten geçiyor. Ya ben mesela Lakers'tan daha iyi bir, daha büyük bir favori olduğunu düşünüyorum.
Ee, iddialı bir sezon bekliyor. Ben şeyi çok merak ediyorum. Yine Curry'nin o çekim etkisini aynı şekilde yaratabilecek mi ve diğer oyuncular onu besleyebilecek mi aslında?
Yaratır abi. Neden biliyor musun? Çünkü iç dış dengeleri çok oturdu.
Çok iyi. Çok akıllılar bir de.
Çok akıllıca oturttular. Şimdi zaten içeride Draymond Green ve Al Horford'un var. Aynı zamanda bu iki adam üçlük de atıyor.
Ve Butler'ım var. Her zaman içeride oynayabilecek bir kısa.
Butler tamamen kariyerini içeride oynamak isteyen bir oyuncu zaten.
Hı hı.
Yani içeri giriş çıkışlarda sen pozisyonel anlamda Curry'i dışarıda tutup Butler'ı içeri koyup başka bir köşeye Al Horford'u yerleştirip işte atıyorum merkeze de Draymond Green'le başlayabilirsin hücumlarını.
Ve Draymond iyi bir istasyon, pas istasyonu yani zaten.
World class bu konuda yani.
Onu izlediğimiz süre boyunca bunu çok iyi bir şekilde yaptı yani.
Ben hücumda e, hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Nitekim savunmada da ben onlardan bu sezon N B A'de valla ben bir tık değil bayağı bir iyi olacaklarını düşünüyorum ya.
Bir tık daha iyi olmalarını bekliyorum ben de.
Al Horford tamam çok yaşlı bir oyuncu ama sahada kaldığı sürede bütün o istatistik verimlerini falan çok arttıracak ya.
Evet, göreceğiz. Merakla beklediğimiz amcalardan birisiydi Stephen Curry.
Evet, kesin.
Şimdi e, üçüncü amcayı seçerken biraz tereddütte kaldık biliyorsun ama en son James Harden'ı konuşalım dedik. Çünkü James Harden'la ilgili söylemek istediğim mesela girizgah cümlem şu. E, Denver'la Clippers geçen sene yedi maçlık müthiş bir seri oynadılar. yedinci maçı Harden yüzünden verdiler.
Ya bu onun üstüne kaldı bence biraz.
Evet.
Ya sonuçta şöyle bir şey var. James Harden N B A tarihinin en özel karakterlerinden biri. En özel oyuncularından da biri. Geçirdiği bir iki sezon bence tarihi sezonlardı.
E, o efsane Golden State'de eliyorlardı işte.
İşte otuz beşli falan sezon geçirdi yani kolay değil.
Evet.
Ee, ama biraz tabii playoff'larda sürekli gelen başarısızlıklar onu şey yaptı. Ee, üstüne yapıştı.
Hı hı.
Ve Clippers, ya Clippers geçen sezon bu kadar iyi oynamasının sebebi kimdi?
Ya bir sürü faktör sayabiliriz ama mesela Zubac'ı sayarım ben en başta.
Do tamam Powell.
Harden'ı kesinlikle sayarım.
Abi Harden'dı ya.
Evet, ana karakter ya bir kere playmaking o eski usul, o işte Jason Kidd'de falan gördüğümüz usul bir playmaking yapıyor. E, Ve içeri girişlerini de azalttığı için etkisini katladığını düşünüyorum ben. Yani mevcut yaşına göre evet en iyi etkiyi bu şekilde alabilir.
Ve bu adam şutör guard normalde.
En verimli hali.
Yani şimdi bu adam normalde kariyerinin prime time e, dediğimiz noktasını skorer olarak geçirdi.
Müthiş bir skorer hem de.
Deli gibi sayı atan bir oyuncuydu Houston'da ama sonradan artık oyunu yavaşladığında ve fizikselliği de e, kendini ele verdi, ele vermeye başladığında ne oldu? Ba- Dedi ki başka bir oyun oynamalıyım ve o kadar iyi bir basketbol I Q'su var ki James Harden'ın.
Evet.
James Harden biraz böyle tavrından dolayı falan çok ciddiye alınmıyormuş gibi geliyor ama acayip bir basketbol I Q'su var ve ya adam gerçekten şu an Chris Paul gibi bir, e, bir numaralık yapıyor.
Hı hı.
Genelde böyle çok sayı atmak gibi bir derdi de yok.
Ama atabilir olay kitlenirse.
Ben ha geçen sezon da öyle çıkıp çat çat otuz sekiz kırklar attığı da oldu.
Evet.
İstediği zaman onun da atıyor çünkü. Ve bu noktada yani James Harden gö- görmesi gereken ilginin daha azını görüyor. Ama bu sene Clippers bu Kawhi Leonard olayını dışarıya bıraktığımızda bayağı iyi takım ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Batı'daki en tehlikeli takımlardan birisi.
Ben zaten Batı'da ilk üç yapsa ben niye ilk üç yaptı demem.
Evet, şaşır, şaşıracak hiçbir şey yok. Ee, çünkü kadroyu şöyle kabataslak sayıyorum. Harden, Kawhi Leonard, Zubac, işte Bogdanovic gelecek yedekten, sakat şimdi.
Hı hı.
Ee, kadrosunu genişlettiler iyice ve derinliğini de arttırdılar. Böyle iyi bir savunma takımı, bayağı iyi bir hücum takımı olabilirler.
Hı hı.
Biraz işte Leonard'ın ne kadar oynayacağına bağlı ama Leonard işte Leonard olayı dedin. Bir, bir kısa da ona bir para- parantez açalım istiyorsan.
Abi Leonard artık oynasın ya. Öncelikle onu söyleyeyim. <laughs> Gerçekten oynasın. Şimdi Leonard olayı şu. Kawhi Leonard'ın bir paravan şirket üzerinden para aldığı iddia ediliyor ve bunu işte takımın sahibi Steve Ballmer'ın yaptığı e, söyleniyor. Kendi şeyinin üzerine, e, maaş e, bütçesinin üzerine oradan ekstra bir bütçe yaratıldığı söyleniyor.
Normalde N B A'de bu katiyen yasak olan bir şey.
Ya bu bu tarihin gördüğü en büyük e, fiyaskolardan biri.
Hı hı.
E, ve son okuduğum haberlere göre de iddialar da böyle biraz kanıtlanabilir iddialar. Yani e, tabii ada, boş konuşmuyorlar.
Boş konuşmuyorlar diyorsun. <laughs>
Adalet de çok sıkı çalıştığı için Amerika'da e, bu iş aslında çok böyle Clippers'ın başını yakabilecek bir iş. Hani normal sezona ne kadar yansıyacak onu hep birlikte göreceğiz. E, bu tabii N B A'in marka değerine de çok zarar veren bir şey ama eğer normal sezona bu yansımazsa, yani N B A bunu bir şekilde tabii dava süreçleri uzuyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Hani atıyorum bu sezon sonuna kaldı diyelim.
Hı hı.
Sezon bittikten sonra Clippers'ı hayli zor günler bekliyor. Ve belki de Cli-, K-, Kawhi Leonard'ı son kez Clippers'ta izliyor olabiliriz.
Evet. Belki de N B A'de son kez izliyor bile olabilir.
Ha, belki N B A'de son kez izleyebiliyor olabiliriz. Yani o N B A'in buna nasıl bir reaksiyon vereceğini ben merakla bekliyorum. Burada biraz Adam Silver'ın, e, payı büyük. Çünkü Adam Silver, e, daha yeni dünyanın insanı.
Esnek diyebiliriz biraz da.
Daha esnek, daha böyle buralarda dur ya hemen öyle yakmayalım gemileri, aman ağzımızın tadı bozulmasın gibi tavır.
Hı hı.
Şimdi eski David Stern olsaydı şu an havalarda uçuşuyordu cezalar yani.
Şu an Clippers'ı kapatmışlar. <laughs> yirmi dokuz takımla devam ediyordu bence N B A.
Yani şu an uçmuştu olay.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de şey olarak düşünsene yani e, aynı takımdasın Leonard'la, böyle bir hikaye var. Birlikte maç yapıyorsun. Biraz böyle düşünsel, duygusal olarak zorlayacak bir şey aslında yani.
Abi oralarda oyuncular biraz kendilerini tutuyor ama ya.
O kadar profesyoneller ki.
Bir de birbirlerini çok tutuyorlar.
Bir de çok profesyoneller.
N B A'de biliyorsun Amerikalılar zaten genel olarak para böyle çok onlar için, e, normal bir şey ya.
Evet.
Ya onlar bir şey yaptıklarında aldıkları maaşları falan çok normal görüyorlar.
Hı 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 hı.
Bizdeki gibi lütuf, yani bizim kültürümüzde lütuf, yani sen bir para alıyorsun neredeyse lütfetmeni istiyorlar.
Şeklinde bakmıyorlar. Evet. Aynen.
E, onlar da öyle değil o. Onlar bir tane ta-, bir taşı buradan buraya kaldırırken bile para alırlar.
Do- hak ediş onlarda. Evet, bunun bir bedeli var.
Ya adamlar hayata bu kadar net bakıyorlar. O yüzden oyuncular orada kendilerini veya birbirlerini çok daha tutucu oluyorlar. Oyuncular birliği falan da var ya onlarda.
Doğru.
Çok sert o konularda.
O dengeyi sağlamak için de önemli.
O parayı bırakmazlar yani.
Evet, şimdi konunun dışına çıkıp Clippers'a geri dönüyorum. Ee, Clippers'ın bu sezon e, böyle Harden'ın etkisi nasıl olacak sence?
Hı.
Yine o geçen seneki etkisini sunabilecek mi? Sonuçta geçen senekinden bir yaş daha yaşlı.
Hı hı.
Şimdi N B A'deki bir yaş bizim seninle işte geçen <laughs> seneki halimiz gibi de değil.
Değil.
Durumda biraz fark var. Ne diyorsun?
Ben normal sezonda Harden'ın böyle e, belli periyotlarda frene bayağı basacağını düşünüyorum. Ee, özellikle fiziksel olarak da geçen playoff'ta da bunu yaşamışlardı. Yani öyle Denver, Denver son maçta artık Harden nefes alamıyordu yani.
Sürdürülebilirlik olarak zorlanıyorlar değil mi?
Çok çok ciddi baskı e, yediler.
Hı hı.
Ben o yüzden Clippers, Lakers ve e, Warriors'ın ana hedefinin Nisan ayı olduğunu söylüyorum ki bu, bunun için de böyle bir basketbol gurusu olmaya gerek yok.
Evet, tahmin edebilirsin.
Yani takımın yaş ortalamasına bak, bu adamlar neyi hedefliyor zaten anlarsın. Ama Clippers'ın rotasyonu ve Clippers'ın koç ekibi diğer iki takımdan seni bir adım öne alıyor. Çünkü çok daha rekabetçi, çok daha normal sezonu önemseyen ve çok daha kendini kanıtlamak isteyen bir e, durum var orada. Tyronn Lue da böyle bir koç zaten.
Evet, kesinlikle.
Ve daha kimyager bir koç. Yani daha fazla deneme yapan, maçlara farklı gözle bakan, rakiplere farklı gözle bakan bir koç. O yüzden, o yüzden ben Clippers'ın Warriors ve Lakers'tan daha rekabetçi olacağını düşünüyorum. Bir de şöyle bir motivasyon var. Ee, hani ne kadar etki ediyordur etmiyordur ondan emin değilim ama e, bu sene biliyorsun All Star Los Angeles'ta olacak ama e, Crypto nokta com Arena'da olmayacak.
Evet.
Intuit Dome'da olacak.
Hı hı.
Yani Clippers'ın yeni salonunda olacak ve bu salondaki ilk büyük etkinlik.
Ve o salon biliyorsun çok meşhur. Hem teknolojik olarak hem de inanılmaz.
Acayip bir salon bu arada.
Yani Los Angeles'ın biz de varız dediği bir, Los Angeles'ta biz de varız dediği bir konu.
Acayip yani. Aynen öyle. Acayip bir salonu. O yüzden bu da bir motivasyon. Yani takımın üstünde böyle bir durum da var. Ee, bunu da böyle bir detay olarak yazmak lazım ama e, şöyle bir durum da var. Galiba parantez onu da söyleyeyim. Lakers'ın yeni sahibi e, bir salon yapacak herhalde.
Hı hı. Galiba yapacak. Onu başka bir programda konuşalım. Şimdi o zaman amcaları konuştuk. Teşekkür ediyorum Efe. Şimdi bu amcaların yanında da bayağı iyi kadrolar var şimdi.
Var var.
LeBron'dan bahsederken yanında Doncic'ten bahsettik.
Hepsi playoff'a gider yani.
Hepsi playoff'a gider. Playoff'ta da birbirlerini yerler yani. Ve karşısına da çıkmak, eşleşmek istemeyeceğin takımlar. Çünkü amcaların şöyle bir avantajı var. Oraları o kadar oynadılar ki.
Abi o, artı on beş yıldır oynuyorlar yani.
Çok iyi biliyorlar. <laughs> on beş yıldır playoff'talar gerçekten. O yüzden işte Nisan'da mı düşerim ben? İşte pazartesi mi çalışırım, salı iyi mi atarımı kendileri artık e, sporcu olarak çok iyi biliyorlar. E, bugünlük programımızın sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Efe'cim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.